Arkadaşlar merhaba. Ee, Dikey Geçiş Sınavı bir soru bir yorum videolarına devam ediyoruz. Facebook nokta com slash dikey geçiş sınavı e, platformu için hazırlanan e, video ile devam ediyoruz. E, çemberle ilgili bir soru var. Hemen soruyla ilgili ipucunu e, vereyim. Şimdi bu e, çember sorularında mutlaka çıkan ipucu e, şu. Şöyle kenardan olan açılarda gördüğü yay o açının iki katı oluyor. Yani bu x ise bu iki x oluyor. Bu x iki x olayı e, açı yay parçası olayı yani. Genellikle çıkmış sorulardaki ana nokta. Mesela bu soru için bakalım. Silelim. Bir saniye. İlk olarak bize verilen açıya bakıyoruz. yirmi. yirmi ile ilgili bildiğimiz ne var? yirminin e, kenardan olduğu için şu şekilde olduğu için şu şöyle baktığımızda karşısındaki açı onun iki katı olacak. Yani şurası kırk derece olacak. Bir bilgimiz de çem, e, çemberin yay uzunluğunun çevresinin, yani yay uzunluğunun üç yüz altmış derece olacağı. E, şurasının tamamı üç yüz altmış olduğuna göre yarısı yüz seksen. kırk burasıydı. Geriye kaldı yüz kırk. Az önce söylediğim şey yüz kırkı gören açı da yay uzunluğunu gören açı onun yarısı olacak. Cevap yetmiş. Bu soru e, zaten pratik ama bunun dışında da genelde sorularda bu oluyor. E, yay uzunluğunu gören açı e, onun yarısı oluyor. Eğer bu şekildeyse bir nokta daha söyleyeyim. O da çıkabiliyor. Eğer böyle e, çember e, ile ilişkili değil de merkez üzerinden olursa o zaman da gördüğü yay uzunluğuyla aynı oluyor. Mesela burası kırk olduğu için şu açıda kırk derece oluyor eğer merkezden olursa. Hani temel sorulan bilgi bu. Bunu yap, e, bilerek soruyu çözebilirsiniz.